Kuşku geldiğinde onu hemen zekanın uyanışına yönlendirmeliyiz. Kuşku geliyor, olumsuz duygular gelince onu hemen zekanın uyandırılmasına yönlendiriyorsunuz. Kuşku sorulara neden oluyor. O yüzden kendinize ya da çevredeki arkadaşınıza biri varsa ya da kendinize soru sorun ve yanıtını da bulun. Kuşkuyu böyle kullanacağız. Örneğin neden intihar etti? Boşuna intihar psikolojisi kitabını yazmadık. Ve bu intihar psikolojisi kitabı birçok insan, sayısını bile unuttum, arayıp teşekkür ediyor. Diyor ki ben ölmek istiyordum. Sizin intihar psikolojisi kitabınızı okudum ve vazgeçtim intihar etmekten. İşte böyledir. O yüzden kuşkuyu zekayı uyandırmak için kullanacağız. Her negatif durumda. İntihar etmek insan eden insan bile ölmek istiyor. Neden ölmek istiyorum? Sormalı. Neden ölmek istiyorum? Ve buna yanıt bulmalı. Yanıtlayınca yeni sorular ve yeni yanıtlar ve bizim kitaplarımızda kullanırsa kılavuz olarak o his kaybolacak.
Hmm.
Çünkü insan belirli bir nedenlerle o noktaya geliyor. Yaşamak istemiyor. Yaşamak istemiyor artık. Çünkü acı çekiyor.
Acı, acıdan değil mi?
Acı çekiyor.
Kurtulmak için.
O acıdan kurtulmak için çatıdan kendini atlıyor ama atınca da daha çok acı çekiyor. Ve yere çakılınca bedenden çıkan ruhi varlık pişman olur ve daha çek, çok acı çekiyor. Çünkü bunun tanıkları var. İnsanlar intihar teşebbüsten sonra ölüme yakın deneyim yaşayıp bedene geri dönüp hayata geri dönen insanlar var. Ve onlar anlatıyor. İntihar anında bile o havada uçarken pişmanlık hissediyor. Keşke yapmasaydım. Ondan sonra tabii yere çakılınca daha çok acı çekiyor. Beden çünkü hasar görüyor. Bazıları sakatlanıyor. Bazıları hayatta kalabiliyor. Bazıları bir süre için bedeni terk edip bütün o deneyimleri yaşıyor. O yüzden bu bilinen şeyler. O yüzden bilinen şeylere göre insan hareket etmeli ve her zaman kuşkuyu yanıt aramak için kullanın.
Hı hı.
Bu zekayı uyandıracak ve sorunu çözecek. Evet evet.
Var.
Şimdi ya aklımı itirirsen soru gelince ne, hangi soruyla bunu yanıtlayacaksa peki akıl nedir diyeceksin.
Heh, işte.
Ve akıl, evet peki akıl nedir diyeceksin ve akıl nedir soruda yanıt gelince bu gidecek, ortadan kaybolacak.
<laughs> Kuşku. Ya çok iyisiniz hocam.
Aklımı itirmek gibi artık sorun ortada kal- kalmayacak. O yüzden doğru kuşku ve doğru soru, doğru yanıt bulunca siz kuşkuları zekanı uyandırması için ve hayatınızı daha verimli yapmak için kullanın.
Hı hı. Bir.
İstatistiklere göre dünyada aşağı yukarı dört altı saniyede bir intihar teşebbüsünde bulunuyor insanlar ve o bulunanlar yüzde yirmisi başarılı oluyor.
Hı hı.
Yani insanlar ölüyor intihardan. O kadar sıkı ve artıyor ve Türkiye'de daha hızlı artıyor.
Peki.
Koş, çeşitli nedenlerle, koşullarla ilgili, ekonomik kriz, şununla bununla ilgili. İşte o yüzden bu kitaplar, intihar psikolojisi, herkes okusun. İçinden keşke ölsem diyen hemen o kitabı okusun çünkü bu derinleşebilir ve insanı tamamen irrasyonel bir duruma çekebilir.